Bugün Nesil'deyiz. Bugün P U B G oynamaya karar verdik. Şimdi arkadaşım Emirhan'la P U B G oynayacağız. Girelim bakalım. Biz oyuna başladıktan sonra tekrar kaydı açarım ben. Evet arkadaşlar, şu an villaya atlıyoruz. Villada bir birkaç kilo alacağız. Sonra zaten oyun bizde olacak. <clears throat> Epey kişi girdi. Biraz riskli aldım. Ya, <laughs> ya da üç buçuk çektik. Boş verin villaya gitmeyi. Hemen şu aşağıya inelim. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmanızı istemiyorum. Sadece like atın ve beni öne çıkarın. Ben de büyümek isteyen bir kanalım. Ben YouTube'u eğlence amaçlı yapıyorum. Zaten şu an etrafta gördüğünüz gibi koronavirüs var. Zaman geçirmek, vakit ayırmak, insanları mutlu edebilmek için işler yapıyorum. Buradan Emirhan arkadaşıma da çok teşekkür ediyorum. Benimle beraber videoya girdiği için. Orada şimdi o da. Loot yapalım. Sonra villaya baskına gideriz. Hemen değiştirelim bunu. <clears throat> Dediğim gibi yani ben eğlence için yapıyorum bu işi. Zaten şu an küçük bir kanalım. Beni görüp üstüme gelmezseniz like atmanız benim için çok mutlu edici bir durumdur. Duygu sömürüsü yapmak gibi bir halim yok. Böyle eğlenceli şeyleri seviyorum. Ne yaptın lan? Açık mermi alalım. Saldım molotof severim. Rol yapacağız belki. Gel. Hadi gidelim. P U B G çok oynamıyorum. Genellikle Brawl Stars oynuyorum. Onun videosu da gelir yakın zamanda. Zaten oyunu bırakmak için çaba arıyordum. Onu da YouTube kanalımda çekiliş yapacağım. yüz abonede. yüz abonede vermeyi düşünüyorum. Abone olursanız. <clears throat> Daha doğrusu hiçbir şey yapmayın. Sadece like atın. Bu çektiğim video, yarın gelecek videoya like atın. Zaten yorumlara da katılıyorum yazmanız benim için çok iyi olur. elli abone olunca vereyim madem. Oo, bana sal, bana sal, bana sal, bana sal. Bana. Ya. Gel kanks. Biz çatışma görünce dururuz. Villada adamlar vardı. Hemen oraya baskına gideceğiz. Gördüm onu. Arkadaşlar bu arada mobilden oynuyorum. Çok iyi olduğum söylenemez. Zaten <laughs> eğimimden de anlamışsınızdır. B M P ile denemeyi. Çatıya girmiyor. Gel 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 basalım.
Geliyor mu kankacığım? Tamam. Devam edebiliriz. Gördüm galiba. Hayır değilmiş. Gir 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 gir. Girmemeyi tercih etti. Şu an çok büyük bir çatışmanın ortasındayız. Ah, takım arkadaşım oldu. Hadi be. Neyse. Olsun, sağlık olsun. Biz bir maç daha girelim.
Let's go.
Evet arkadaşlar, şu anki moda girmeye karar verdik bu alanı. Daha deminki güzel bir performans göstermediğim için. Şimdi
First point for the red team.
ben saldırmaya çalışacağım.
Reloading!
Girdi. Canımın dolması lazım. Aha. Sakin arkadaşlar. Sakin. İyi oynayalım. Tam iyi olacak derken ondan bana nasıl vurabildi o ya? Abi noob gibiyim ya. Love gibiyim şart olsun. Ya senin dokunulmazlığın yok kardeş. Oha, iki kişiler ya.
Killing spree for the red team!
Bence bu adillik değil. Adil davranın. Adil davranın. Oha, üç kişi aşiret kurmuşsunuz. Allah'ını seviyorsunuz ya. Bir de K S'ye gitti. Böyle iş mi var? Adamlık mı lan yaptığınız? Delirttiler beni ya. İşte neyse, oynuyorduk biraz yani zaten. Devam edelim. Ya aşırı... Hayır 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 tamam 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 tamam. Dur, ben de takım arka... <gasps> Arkalanmış. Neyse, bir dakika takım arkadaşlarımla gireceğim. Emirhan nerede ya? Adamım benim. Onun yanında dolaşsam daha iyi olacak. Orada da adam görmüştüm ya. Allah Allah. Hepsini öldürdüm ama adam göremiyorum ya. Biraz kilolu kişiyi ben olmam lazım yani burada vardı. Adamı atarsın hadi gel lan. Adamı derken gel lan. Gel oğlum. Kral bana geldi şu an la. Sıkkan beni. Kafamı gösteriyorum ama sen. Ben altı canı olsun. Ben bu takımın low'uysam. Arkadaşlar sizce nasıl oynuyorum? Bence yorumlarda belirtin. Oo. Abi o vurmuyor, o vuruyor. Nasıl iş ya bu? Biraz daha fazla vuralım o zaman ha. Devam. Daha değişik taktikler dinledim ben. Oo, oo, oo.
Lan haydi lan. Öldürdüler helal.
Cover me!
Takımın birinci olsun yeter. Ya benim kase yapmam lazım.
The red team is in the lead.
Wow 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 arka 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 arka.
Reloading!
Abi ne oluyor, oyun kasıyor. Çok yiyeceğim ha. Ha, çabuk. Lan tam silah bırakıp artık lan.
Cover me!
Abi ne ya valla. Ama ben gebereceğim.
Reloading!
Ya nereden geldikleri belli değil ya. Neyse devam. Birazcık iyi oynuyorum.
I need a weapon.
Kardeşim geç kaldım, kusura bakma. Öyle.
Target down!
Sen takım arkadaşımızı öldürürsün. Baba baba ben ana ben uyuyayım değil mi? Aynen oğlum. yüz yirmi hasar aldım. Hoppa. Oynamaya çalışmam, gayret göstermem lazım. Oha ya, orada bir eğim ben miyim ya? Kaç mutlu ben. Baba baba ya. Dururken geliyorlar ya. Adam da Skyler, ben M dört ya. Bakalım üçüncü dörtten var. A K geç geç geç. Şimdi görüyorsunuz lan ses. Güzel bir cool bir oynayış göstereceğim. Evet. Buradayım. Kim Timur Demir'in gel lan karşıma çıkma oğlum sen. Sakin oyna. Sinirlerine hakim oyna.
Enemy down!
Selamun aleyküm. Sen geberir misin? Ya dördünüz de buradasınız. Hangi birinize sıkayım ya? Kaç takım daha mı iyi şu an ben? Anlamıyorum bu işlerden. Gel gel gel. Hop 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 nereye?
No mercy!
Tam şuradan da.
Cover me!
Gördüm seni.
Dead!
Seni mahvederim sen.
Reloading!
Abi ya hiç adil değil. Bence on kilo aldım.
The red team is about to win!
Ben şu anda otuz altı kill, yok dört kill kaldı. Benim kill almam lazım. Gençler durun.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Gitmeyin ya. Ya durun ya. Adamlar mı otuz sekiz oldu? Hiçbir şey anlamadım. Bayağı da öyle. <laughs> Kaybedeceğiz. Evet. Ama V I P ben olabilir miyim ki? Bilmiyorum ki hiçbir şey. Çevirebiliriz sakın. Siz ölmeyin yeter. Takım çok gelişin. Ben öleceğim. Ben yardıma desteğe geleyim.
Cover me!
Oo, takıldı takıldı oyun takıldı. Hayır.
Reloading!
Adamlık mı ya yaptınız? Adamlık mı? Tek.
Şu takım gidelim. Geber lan.
Blue team victory.
Kazandık. Aylaş'tan açtı. Son darbemizi indirdi. Beni de arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Ve Argunski tanımıyorum. on dört leş almış. Tebrik ediyorum seni de, iki tane asisti var. Ama son kili ben aldım, unutmayın. Benim takımda kardeş kim ya? Oğlum ben Emran'la girmedim mi acaba? Ha, ilk üç. Güzel bir oyun çıkardık. Tabi arkadaşım bilgisayardan oynadığı için ben de bilgisayardakilerle oynuyorum. Arkadaş eklemeyi seviyorum. Siz de beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Bye bye.